Son dönemde en çok konuştuğumuz telefonlardan biri de Realme GT2 Pro'ydu. Çünkü geçen sene amiral gemisi olarak çıkmış, o dönemin en hızlı platformu olan Snapdragon 8 Gen 1 ile gelmişti. İşte bu telefon orta seviye modellerle benzer fiyatların ülkemize gelince bir anda talep patlaması yaşadı. Çünkü sahip olduğu özellikler ve sunduğu performans aynı fiyattaki diğer modellerin ötesindeydi. Ancak geçen yıl çıkan bir telefon olduğu için piyasaya düzenli cihaz girişi ve devamlılığı beklenmiyor. Bunu şundan dolayı anlattım. Yüksek performansı makul fiyattan veren herhangi bir marka geniş kitlelere rahatça ulaşabilir. Piyasada ses getirebilir. İşte bu yüzden radarıma giren yeni bir telefon var. Xiaomi'nin Redmi Note 12 Turbo modeli. Aslında cihazdan çok daha önemli olan nokta tercih edilen donanımsal platform. Ancak şu an için bu platformu ülkemize getirmesi en muhtemel üretici de Xiaomi'nin kendisi. Peki Redmi Note 12 Turbo neden önemli? Gelin biraz da bundan bahsedeyim. Redmi Note 12 ailesinin genel tasarım dilini koruyan ve düzleştirilmiş kenar çerçevelere sahip olan bu telefon ülkemize gelen Pro modelinden farklı olarak arka tarafta kamera kısmı daha belirgin ya da bir başka ifadeyle premium cihazlara daha yakın bir kamera tasarımı sunuyor. 64 megapiksellik ana kamera ek olarak Xiaomi'nin başka cihazlarında da gördüğümüz üzere 8 megapiksellik ultra geniş kamera ve 2 megapiksellik makro kamerası bulunuyor. Güzel detay şu ana kamera OIS yani optik görüntü sabitleme ile geliyor. 4K 30 FPS video kaydı gerçekleştirebiliyor. Selfie kamera ise 16 megapiksel çözünürlüğünde ve Full HD'de 60 FPS video kaydı yapabiliyor. Hakkını teslim etmem lazım. Xiaomi son dönemde daha önce olmadığı kadar çok ekran paneline yatırım yapıyor. Örneğin bu telefon 6.67 inç boyutunda OLED ekran kullanıyor. Ki bu ekran Full HD Plus çözünürlükte olup 68 milyar renk gösterebiliyor. 120 Hz DNA mazı sunuyor ayrıca. Dual Vision ve HDR10 Plus uyumlu içerikleri de çok rahat bir şekilde gösterebiliyor. Zaten bunları gösterebilmek adına da 1000 nit ekran parlaklığına çıkabiliyor. Stereo ses desteklenen ve Android 13 tabanlı MIUI 14 ile çalışan telefon 5000 mAh kapasiteli bataryadan güç alıyor ve 67-30 67.30'unda şarj oluyor. Orta sekme Orta sınıf bir cihaz için oldukça iyi özellikler. Hatta bu seviyede pek sık görmediğimiz 16 GB RAM ve 1 TB depolama kapasitesi seçeneği bile var. Yanlış duymadınız. 16 GB RAM ve 1 TB depolama ile alınabiliyor. Üstelik iddialı bir fiyatlandırma ile birlikte. O kısma da değineceğim. Ancak beni meraklandıran asıl özelliği bunlar değil. Beni daha çok ilgilendiren taraf bu cihaza güç veren Snapdragon 7 Plus Gen 2 platformu. Qualcomm'un süper orta sınıf telefonlar için geliştirdiği bu platform pek popüler olmayan selefine yani Snapdragon 7 Gen 1'e karşı %50 daha fazla işlemci ve iki kata kadar daha fazla grafik gücü getiriyor. Ki bunlar gerçekten büyük performans sıçramaları. Sadece bu da değil. Selfie'ne kıyasla yapay zeka başarımını iki kat arttıran bu platform tüm bunları %13 daha yüksek verimlilikle sunuyor. Yani daha yüksek performansı daha düşük enerji kullanımı ile sağlıyor aslında. E peki o zaman tüm bunları nasıl başarıyor? 8 çekirdekli işlemcide en yüksek performans için Cortex X2 tabanlı Prime çekirdek. Ki bu çekirdek 2910 MHz'de çalışıyor ve ona ek olarak 3 tane performans çekirdeği 2500 MHz ve 4 tane verimlilik çekirdeği 1800 MHz'de görev yapıyor. 4 nanometre üretim teknolojisiyle geliştirilen platforma Adreno 725 grafik birim yani GPU eşlik ediyor. Snapdragon 8 Gen 1'de gördüğümüz volumetrik render ve değişken oranlı gölgeleme gibi teknolojilere sahip olan GPU için Qualcomm sürdürülebilir performansının rakipsiz olduğunu, ideal grafik gücün uzun süre koruyabildiğini iddia ediyor. Ki testlerimizde bunları göreceğiz. Muhtemelen bu cihaz bir şekilde bize de gelecektir diye tahmin ediyorum. Rakip platformdan burada rakip olarak muhtemelen MediaTek'i baz alıyor ama hangi modeli aldığını şu anda kestirmek çok kolay değil. Fakat Qualcomm'un açıklamasına göre rakibinden %25 daha fazla grafik gücünü kayıpsız şekilde kullandırabiliyor Snapdragon 7 Plus Gen 2. Üstelik tüm bunlar ek olarak modern grafik teknolojilerine destek veriyor. Güncel video kodeklerini donanımsal olarak hızlandırabiliyor. E o zaman tüm bunlar ne anlama geliyor? Bakın ortaya çıkan bazı test sonuçları önemli. Antutu'da 1 milyon üzerine skor alan platform Cortex X2 tabanlı Prime çekirdek sayesinde örneğin Snapdragon Gen 1'in ötesinde CPU başarımı gösterebiliyor. Özellikle tek çekirdek başarımı söz konusu olduğu zaman. Grafik gücü ise bu segmentte oldukça popüler olan Snapdragon 778G ve sahip olduğu Adreno 640 grafik biriminden iki kat civarını daha güçlü. Yanlış uymadınız. 2 kat civarını daha yüksek başarım gösterebiliyor. 300 doların altında bir fiyatla satılan telefon için bu gerçekten büyük bir kazanım. Antutu seviyesinde 1 milyon barajın orta segmentte aşılabiliyor olması gelişim açısından bence oldukça kıymetli. CPU tarafında ise Geekbench 5 özelinde Snapdragon 7 Plus Gen 2 tek çekirdekli %50 çok çekirdek Gerideki ise %38 daha hızlı. Kimden? Örneğin Snapdragon 778G'den. Elbette sah performans çok önemli ama bir telefon sadece bundan ibaret de değil. Snapdragon 7 Plus Gen 2 kamera tarafında yeni nesil 18 bit üçlü ISP motoruyla geliyor ve düşük ışık performansını bu sayede arttırabiliyor. Zira 30 tane görüntüyü yığın işleme yönteminde tek bir görüntü olarak işleyebiliyor. Bunun yanı sıra 200 megapiksel kamera desteği önemli. Xiaomi'nin bu konuda istekli olduğunu biliyoruz. Yani Samsung'un geliştirmiş olduğu 200 megapiksel kamera sensörünü orta sınıfta daha fazla cihaza getirme isteği olduğu epeydir konuşuluyor. İşte bu yüzden bu platform daha fazla sayıda cihaza karşımıza çıkabilir. Bağlantı yeteneklerinde ise Snapdragon X62 5G modemle geliyor platform. Bu sayede saniyede 4.4 Gb hızları görebiliyor örneğin. Bluetooth 5.3 ve Wi-Fi 6G gibi teknolojiler doğası gereği destekleniyor. Dikkatimi çeken bir başka detay ise Snapdragon 8 Gen 2'den farklı olarak UFS 4.0 değil, UFS 3.1 depolama çiplerinin destekleniyor olması. Evet en hızlı olmasa bile UFS 3.1 depolama çipleri hala çok hızlılar yayınlanan mira cihazları da bu teknolojiyi kullanıyordu zaten. Evet tüm bu detaylardan sonra ben bunları niye anlattım? Biraz da bundan bahsedeyim. Sevgili olsa, bakın orta seviye telefonlar son birkaç yıldır performans sıkışıklığı yaşıyordu. Premium yani en üst seviyedeki cihazlar her senin hatırı sayılır güncellemeler alırken orta seviye telefonlar aynı tempoda gelişim gösteremiyordu. Bu onların yavaş olduğu anlamına gelmiyor elbette. Ama daha fazlasına ihtiyaç olduğu da açıktı. İşte bu yüzden Snapdragon 7 Plus Gen 2 gerçekten çok önemli bir güncelleme. Ve görünen o ki örneğin Xiaomi bu alana yatırım yapıyor. Evet belki Redmi Note 12 Turbo olarak ülkemize gelmeyecek. Ancak bir başka kimlikle örneğin Poco F5 olarak gelmesini bekleyebiliriz. Umarım iki modelden biri olarak. Muhtemelen Poco F5 olarak ülkemize de gelir çünkü fiyat anlamında da agresif görünüyor. Örneğin Redmi Note 12 Turbo'nun 8 GB RAM ve 256 GB depolamaya sahip olan başlangıç versiyonu Çin'de 290 dolara. 16 GB RAM ve 1 TB depolamaya sahip olan tepe versiyonu ise 380 dolara satılıyor. Yani bu cihaz sahip olacağı özelliklere tercih edilen versiyonuna göre 12 ila 1 15 bin lira bandında bir noktada ülkemize gelebilir. En ihtimali Poco y 5 olarak gelir ama tabii Poco y 5in fiyat tahmini yapmak çok kolay değil çünkü hem marka pozisyonlandırması farklı hem de şunu biliyoruz ki bu tür telefonların Çin fiyatlarıyla kıyaslandığında Avrupa fiyatları biraz daha yüksek seviyeden başlıyor. Ama umarım 15 bin liranın altında bir fiyatlandırma ile Snapdragon 7 Plus Gen 2 serisi telefonları da ülkemizde görürüz çünkü Snapdragon 7 Plus Gen 2 gerek CPU gerekse de grafik gücü anlamında orta seviye telefonlara seviye atlatabilecek uzun yıllardır beklediğimiz yeni seviye platform gibi de değerlendirilebilir sunduğu özelliklere baktığımız zaman. Evet elbette Türkiye söz konusu olduğu zaman ülkemiz özelinde bir fiyat tahmini yapmak çok kolay değil ama teknik olarak değerlendirildiği zaman Snapdragon 7 Plus Gen 2 orta seviye telefonlar için uzun süredir beni en çok heyecanlandıran platform gibi de yorumlayabilirim sizler adına dostlar. Gerçekten önemli bir güncelleme olmuş. Umarım bu platformu kullanan cihazların sayısı artar. Umarım bu cihazlar ülkemize de gelir. Ülkemize gelirken de makul bir fiyatlandırmayla gelmeyi başarırlar. Evet tüm bu detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken bu videoda Snapdragon Snapdragon 7 Plus Gen 2 platformunu ve ona sahip olan Redmi Note 12 Turbo ya da global versiyon olmasını beklediğiniz Poco F5'i sizlere bir miktar anlatmak istedim. Daha doğrusu nasıl bir performansa gelebileceklerini anlatmaya çalıştım. Kanalıma destek olmak isterseniz şu ana kadar abone değilseniz abone olarak destek olabilir, süper teşekkür özelliğini kullanabilir. Aynı zamanda sosyal medyada, Twitter, TikTok ve Instagram'da Erdoğuz Ağ yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Dostlar vaktinize sağlık diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.